GP Oyuncak kanalından herkese merhaba, ben Sena.
Ben de Nil.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Önümüzde Oosh Potion Slime sürprizlerimiz var. Ve içlerindeki materyallerle tam iki farklı iksir yapabiliyoruz. Yani iki farklı slime yapabiliyoruz. Ve slime'larımızı istediğimiz gibi renklendirebiliyoruz. Çeşitli bir sürü materyalle böyle süsleyebiliyoruz Nil.
Ay çok güzel. Peki beni niye korkutuyorsun o zaman?
Çünkü iksirlerimizi yaparken doğru su oranını koymamız lazım. İksirlerimizi tam kıvamında yapmamız gerekiyor. Çünkü iksirlerimizi yaptıktan sonra bazı testlerden geçireceğiz.
Aa, çok heyecanlandım. Bakalım kim kazanacak?
Ve bu testler bizi birazcık zorlayacak Nil'cim, benden söylemesi.
Ben de öyle tahmin ediyorum.
Hadi hemen kutumuzu açalım o zaman.
Hadi.
Önce paketini şöyle bir yırtalım.
Aa, evet, çıkarıyoruz. Yaşasın. Açtım.
Ben de açtım.
Nasıl yapıyoruz? Göster.
Böyle sihirli kutumuzu çıkarıyoruz. <gasps> İçinden malzemelerimiz çıkıyor.
Aa, bir sürü şey çıktı.
Çok güzel.
Bir sürü.
Şu asanın güzelliğine bak.
Benimki de mor.
Benimki de yeşil. Çok güzel, yıldızlı yıldızlı. Bayıldım. İçinden iki tane iksir kutusu çıkıyor.
Hı hı.
Çünkü iki farklı iksir yapabiliyoruz.
Evet.
Karışımlarımızı hazırlamamız için bazı materyaller var.
Aa, Oosh Potion Slime Surprise. İsmi de çok havalı.
Evet. Aa, Nil bak nasıl kullanacağımıza dair bir tane kitapçık çıktı. Çok tatlı.
Aa, bu bize yardımcı olur bence.
Önce işaretli yere kadar temiz suyla doldurun. Sonra sihir tozunu karıştırın. Karışım olana kadar 3-5 dakika bekleyin. Karıştırırken sihirli sözler söylemeyi ve gülümsemeyi unutmayın.
Tamamdır, anladım. Ben de sana bak ne okuyacağım. Sihirli unicorn sürpriz ışıltısı. Sihir tozumuz. Sihirli değneğimiz. Sihirli şişe. Bir de suyumuz var.
Bir de sihirli iksirlerimiz.
Aa evet.
Hadi yapalım. Şimdi ilk başta suyumuz geldi. Söylenen yere kadar su dökeceğiz.
Evet, şurada bir çizgi var, onu gösterelim mi?
Aa, tabii ki.
Bak burada şöyle bir çizgi var. Buraya kadar koyacağız suyu. Hazır mısın?
Hazırım. Ben suyu çok dikkatli döküyorum. Şimdi benden çıkan iksirlerimin ismi bulut kadar hafif bir serum hazırlamak için sihirli adımlar diyor. Diğeri ise en iyi arkadaş iksiri. Ya ne güzel.
Ya çok güzel isimler. O zaman ben de okuyayım.
Hadi oku.
Sonsuz enerji toniği hazırlamak için sihirli adımlar. İkincisi de renkli eğlenceli hayaller iksiri.
Ya çok tatlı bir isim. Hadi hemen yapalım. İnanılmaz heyecanlandım.
Hadi bakalım. Koyuyorum ben.
Koy. Ben de başlıyorum. Aa, benimki yeşil bir renk.
Benim de sarı.
Seninki?
Şimdiden çok sihirli.
Tam bir sihir oldu. Karıştırıyoruz.
Bunu böyle bir süre karıştıracakmışız. Sonra 3-4 dakika sonra olacakmış Nil.
Tamam. Ay, nasıl olacak acaba? Çok merak ettim.
Ya ben de.
Senacığım, karıştırdıktan sonra biraz beklememiz gerektiğini biliyorum. Ama bence ben beklemesem de olur.
Yani benimki evet biraz olma aşamasında arkadaşlar. Ama bence bekleyince olacak. Ben öyle hissediyorum. Evet şu an Nil'inki tamamen olmuş gibi görünüyor olabilir. Sonuçta burada yazıyordu 3-4 dakika bekleyin. Ben o yüzden şimdi bekleme aşamasına bırakıyorum. 3-4 dakika sonra tekrar görüşürüz.
Hadi bakalım. Gerçekten ben kendi slime'ımdan çok memnunum.
Yani benimki de bekleyince biraz daha iyi oldu arkadaşlar. Bakın zaten birazcık da süsleyeceğiz burayla ve iksir şişemize koyacağız. Bence o sırada benimki de çok daha iyi olacak.
Hadi bakalım süsleyelim o zaman.
Hadi süsleyelim. Bakalım içlerinden neler neler çıkacak. Burada bazılarının isimleri yazıyor. Mesela macera tozu var, güven simi var, mutluluk kıvılcımı var.
Bende de bir sürü var. Cesaret pırıltıları var, bilgelik tozu var, enerji tamlaları var.
Hadi açalım bakalım içlerinden ne çıkacak.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar çok güzel pullar çıktı. Şuna bakın.
Ay ne kadar güzel.
Evet çok güzel. Birazcık bunlardan koymak istiyorum.
Bak, bende toplar çıktı. Ben birazını kullanacağım.
Tamam, ikinci iksirimiz için de kullanırız.
Evet.
Renkli pullar var. Şuna bakın.
Ay çok güzel.
Ay benimki gerçekten çok sihirli olacak arkadaşlar. Ay bana çok güzel şeyler çıkıyor. Şuna bak.
Aa, parıl parıl.
Bunları da atalım.
Bende ne çıktı?
Bakalım.
Bak.
Aa çok güzel renkli boncuklar. Ay bunlar çok güzelmiş yani.
Aa, çok güzelmiş gerçekten.
Gerçekten iksirlerimizi süslemek ve kendimize ait böyle farklı şekil. <gasps> Arkadaşlar çok özür dilerim, cümlemi bile tamamlayamadım çünkü o kadar güzel ki.
Aa,
Ay bu ne? Bayıldım.
çok güzelmiş.
Sanırım hayatımda gördüğüm en güzel slime olacak.
Ay hadi bakalım. Bak.
Çok güzel.
Mavi. Hop.
Aa şuna bak, kalp.
Ay çok güzel.
Bayıldım, bayıldım.
Şekilli şekilli. Ay yeşil toplar.
Yeşil slime'a çok yakışacak.
Bak.
Bakayım. <gasps> Ay renkli kalpler.
Çok güzel.
Çok güzel, çok.
Hop, bunu da koydum. 2 tane kaldı. Bakalım ikisinden ne çıkacak? Renkli yıldızlar çıktı bu sefer de.
Aa çok güzel.
Bunu da koydum. Bak.
Ay çok güzel, pembe pembe.
Hop.
Şimdi karıştıralım bakalım.
Hadi bakalım.
Nil çok güzel olacak ya.
Evet, çok güzel gözüküyor.
Sonra bu iksir şişemize koyacağız. Daha da güzel olacak arkadaşlar. Bence bunu yatağımızın kenarına, odamıza böyle süs gibi bile koyabiliriz. Çünkü renkli böyle simli parlak bir şey olacak.
Evet.
Bu arada benimki de çok güzel bu kıvama geldi. Çok mutluyum.
Evet, olmuş artık biraz daha. Benim artık hazır.
Benimki de hazır.
Hadi gösterelim.
Çok güzel oldu.
<laughs> Ben çok beğendim.
Ben de bayıldım. Hadi şimdi iksir şişemize koyalım. Arkadaşlar iksirlerimizi iksir şişesine doldurduk.
Arkadan da yorumlar geliyor bana seninki daha iyi diye.
Ya arkadaşlar bence benimki de güzel oldu ya.
Güzel oldu tabii ki, o kadar emek verdin. Ama sanki benimki daha güzel oldu.
Neyse bunu challenge'larda göreceğiz Nil'cim.
Bakalım.
En iyi arkadaş iksirimi hazırladım.
Benimki neydi? Sonsuz enerji toniği.
Şimdi benim için sırada bulut kadar hafif bir serum iksirini hazırlamak var. Sen ne hazırlayacaksın?
Renkli, eğlenceli hayaller iksiri.
Hadi başlayalım.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar ilk yine suyumuzu dökerek başlıyoruz.
Evet.
Sıra tozumuzda.
Evet. Şimdi karıştırıyoruz. Çok güzel.
Sihirli iksirlerimiz hazır. Şimdi challenge zamanı.
Hadi bakalım, çok heyecanlandım.
Öncelikle ikimiz de ikişer tane iksir yaptık biliyorsun Nil.
Hı hı.
Ve içlerinden birini seçeceğiz ve onlarla 3 farklı challenge yapacağız. İlk challenge'ımız şöyle. Slime'ımızı elimize alacağız. Bakalım kimin slime'ının kıvamının daha iyi olduğunu çözeceğiz. Bunu da nasıl yapacağız biliyor musun?
Hı. Elden ele mi geçireceğiz?
Ve elimizde slime parçası kalmamasını isteyeceğiz.
Aa! Ben kazanacağım. Kıvamı çok güzeldi çünkü seçeceğim slime'ımın.
Bence benimki bekledikçe güzelleşti. Ben benimkinden de çok ama çok eminim. Sen sanırım çoktan seçtin slime'ını. Ben de yeşilimi seçiyorum. Hadi deneyelim.
Hadi bakalım.
Şuna bakın, çok güzel olmuş.
<gasps> Bakar mısınız? Oo, çok rahatlatıcı, çok güzel.
İçindeki renkli renkli simler, boncuklar hepsi görünüyor.
Bakar mısın?
Çok güzel. Neyse hadi başlayalım hadi.
<laughs> Hazır mısın?
Hazırım. Bende bir tek sim var. Hadi jürimize soralım. Ben kazandım.
Tebrik ederim Senacığım. Belki ikincisinde kazanırım artık.
Güzeller güzeli slime'a güvenim sonsuzdu zaten.
Ha, benimki de çok güzeldi ama işte.
Hadi ikinciye geçelim.
Hadi.
İkinci challenge'ımızda slime'ımızdan ilham alacağız ve ona göre bir makyaj yapacağız. Kazananı da hakemimiz belirleyecek.
Tamam. Gerçekten çok iddialıyım bu sefer.
Bakalım ne olacak? Benim slime'ım renkli, simli ve yeşil tonlarında.
Benim de mavi var, pembe var. Ben de büyük ihtimalle o tarz bir renk kullanacağım.
Bu arada challenge'ımızın en vurucu tarafı şöyle. Bir dakikamız var, tek aynamız var.
Aa, çok kısaymış ama.
Bakalım nasıl olacak? 3, 2, 1, başlayalım.
Başlayalım.
Evet. Şöyle pembemden alayım.
Şimdi oy. Ben şu yeşil kalemi alayım çünkü slime'ım yeşil.
Ben bakmadan da yapabiliyorum.
Çok yeteneklisin Nil'cim. Ya Nil göremiyorum ama ben.
<laughs>
Of çok zor böyle gerçekten.
Bir de şuradan şöyle bir şey alsam.
Oy, daha hızlı olmam lazım.
Yaptım.
Ay. Aa, süremiz bitmiş Nil.
Gerçekten mi?
Ama baksana gözümün birinde var birinde yok. Çok komik oldum.
Ben de çok komik oldum.
<laughs> Bakın.
Neyse, bence gözlerimize baksalar yeter gibi düşünüyorum ben. Yani yanakları çok görmeyelim.
Bu ne ya? <laughs> Bence gözleri de görmeyelim.
Ben saçımı şöyle kapatacağım.
Dağıtamadım bile. Of. Hadi hakeme soralım.
Evet.
Hakem Nil'i seçti.
Yaşasın. Evet, bence de çok güzel oldu. Kısa sürede şöyle gözlerimin üstüne hem maviler hem sarılar hem de burada bak böyle parıltılar koydum.
Ben slime'ımla yüzümü kapatmak istiyorum.
<laughs>
Neyse, üçüncü challenge'a geçelim.
Hadi bakalım.
Son challenge'da slime'ımızı tavana atacağız. Ve slime ilk düşen kaybedecek.
Ay çok heyecanlı.
Bence de.
İddialı mısın?
Hem de nasıl? 2, 3.
Ay düşme düşme. Orada kal, tamam mı?
Düşme. Hadi sen orada kalırsın canım benim.
Ay düşüyor galiba seninki.
Ay. Ya hayır hayır hayır.
Sallanıyor gibi.
Tutun son gücünle ne olur ne olur. Ne olur.
Üzülme bence. Yani düşse de alabilir diye düşünüyorum.
Aa, hayır.
Ay geliyor.
Yapma yapma. Canım canım. Aa.
<laughs> Yani yapacak bir şey yok Senacığım. Benimki sapasağlam duruyor.
Ya arkadaşlar ya.
Bence ben kazandım artık. Çok bariz, çok açık.
Evet, bugünkü challenge'ımızın kazananı Nil oldu.
Evet.
Baksanıza hala duruyor sapasağlam. Tebrik ederim Nil'cim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı... <laughs> Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı... Arkadaşlar Nil'inki de düştü.
Ya! Ama olsun, yine de ben kazandım. Çünkü benimki daha geç düştü.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Görüşürüz.